Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kiremit renk ipimle tunus işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca videolarıma yorumlarınızı da bekliyorum. E, Tunus tığ numaram üç buçuk olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç buçuk numara kullanacağım. E, ipim bebe yünü. Şöyle Nako markasının Elite Baby diye e, bir ip kullanacağım. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz bu modelimizi. Çok güzel, çok da gösterişli bir model olacak. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz tane ilmekle başlayacağım. Şöyle öncelikle bir ilmek oluşturuyorum. Küçük bir parça üzerinde anlatım yapacağım. O yüzden yirmi dokuz ilmek benim için yeterli olacak. Şöyle zincir çekiyorum. Çok da fazla sıkı olmasın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. Şöyle zincirlerimi çektim. Şimdi ilmeklerimi çıkaracağım. İlmeklere kıvrılmaması için tersten çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle ters çevirdim. Hemen buradan batıyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Sıradaki zincire batıyorum. Şöyle üstte iki katı, altta da tek katı kalacak şekilde ilmeğimi çıkarıyorum. Sırasıyla bütün zincirlerin içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, ilmekleri tamamladık. Şimdi hepsini tek tek kapatıyorum. Şöyle.
Evet, ilk sıramızı tamamladık arkadaşlar. E, zincirlerimizi ne kadar bol da çeksek arkadaşlar, e, Tunus işinde bir kıvrılma oluyor. E, şimdi bir sırada ters örgü yapacağım. E, tamamen kıvrılmasını istemiyorsanız e, böyle alt sırada bir sıra ters örgü yapabilirsiniz. O şekilde de kıvrılmasını önlüyorsunuz. O yüzden ben hemen bir sırada ters örgü yapacağım. Şöyle il, e, ipimi ön tarafa aldım. Önümdeki ilmeğe düz olarak battım. Ve ipimi bu şekilde ilmeğimi çıkardım. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Ters örgü yapıyorum. Yani bir sıra ters örgü yapacağım. Daha sonra modeli kuracağım. Böyle kıvrılmasını önlemiş olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda bir de ben burada model anlattığım için daha düzgün dursun istiyorum. Hemen bir sıra ters örgümü tamamlıyorum. Evet, şöyle son ilmeğimi düz olarak alacağım arkadaşlar. Onu da arkadaki katıyla birlikte alıyorum. Bu şekilde. Şimdi hepsini tek tek kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sıra düz örgü, bir sırada ters örgü yapmış olduk. Şimdi burada modelimizi kuracağız. dört tane düz örgü yapacağım baş kısmında. Bir de son kısmında dört tane yapacağım. Bu sayıyı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben böyle dört tane bırakmak istedim kenarında. Şimdi bir tane tığımın üzerinde var ilmeğim. üç tane de düz örgü yapıp dörde tamamlıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi burada modelimizi yapacağız. Çok güzel, çok da farklı bir model arkadaşlar. Ee, böyle popcorn'a da benzeyen bir model olacak. Tığımın başını, e, tığımın başına bir defa doladım. Önümdeki ilmeği bu şekilde değil de şöyle arkaya geçerek şöyle göstereyim. Sağında ve solunda boşluğu olan bir ilmek. Hemen ilmeğimi önden alıyorum ve arka boşluğuna geçip iki tane ilmek çıkarmış oluyorum. Şöyle dört e, ilmekten hariç. Bu iki ilmeğimi kapatıyorum. Tek sayıya düşürüyorum. Devam ediyorum. Aynı yere ikinci defa yine iki ilmekle çıkıyorum. İki ilmeğimi kapatıyorum. Buradaki ilmeğim iki oldu. Devam ediyorum.
üç, dört, beş tane aynı yere batacağız ve beş tane ilmeğimiz olacak. Baştaki dört ilmeğimizden ayrı. Şöyle beş tane oldu gördüğünüz gibi. Hepsini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kilitledikten sonra bu şekilde ilmeğimi topluyorum ve sabitliyorum. Şimdi sıradaki ilmeğimi takip, takip ediyorum ve buradan düz örüyorum. dört tane arada öreceğim yine. iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde e, nohut oyası da diyebiliriz arkadaşlar ya da e, popcorn da diyebiliriz. Böyle e, balon gibi e, bir görüntüsü olacak modelimizin. Devam ediyorum. Tekrar gösteriyorum. Tığımın başına bir tane doladım. Önümdeki ilmeğe şöyle arka tarafına geçerek batıyorum. İki ilmeğim oldu. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar tığımın başına doladım. Aynı yere batıyorum. iki, üç, dört, beş. beş defa aynı yere yarım trabzan yapmış oluyoruz arkadaşlar. beş ilmeğimiz de tığımızın üzerinde, şöyle hepsini birlikte kapatıyorum. Şöyle beş. Kilitliyorum. Bu şekilde sabitledim. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğe batıp düz örgü yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Dediğim gibi ben arada dört tane bıraktım. Bu sayıyı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı. Sıra sonuna kadar yapalım. İyice anlaşılsın arkadaşlar. Tığımın başına ipimi doladım. Hemen önümdeki ilmeğe arka tarafa batarak geçtim. İkisini birlikte kapattım. Tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar tığımın başına doladım. İkisini birlikte kapattım. Tekrar doladım. İkisini birlikte kapattım. üç, dört, beş. Şöyle ikisini de birlikte kapatalım. Şimdi beş tane ilmeğimizi şöyle göstereyim. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Kilitliyoruz ve burada tek ilmeğe düşürmüş oluyoruz. Sıradaki ilmekle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımın başına ipimi doladım. Önümdeki ilmeğe bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yarım trabzan yapmış oldum. beşini birlikte kapatıyorum, kilitliyorum. Tekrar devam ediyorum.
Sayımızda eksilme olmuyor arkadaşlar. Artırma da olmuyor. O yüzden sayarak da devam edebilirsiniz. Şöyle dört tane düz örgü yaptım modelden sonra. Şimdi tekrar buraya model yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle beş tane. Hepsini birlikte kapatıyorum. Kilitledim. Şimdi geriye yine dört tane ilmeğimiz kaldı. bir, iki, üç. Sondaki ilmeğimi arka katıyla birlikte alıyorum bu şekilde. Şöyle. Şimdi hepsini normal olarak tek tek kapatıyoruz. Bir farklılık yok dönüş kısmında, kapatma kısmında. Böyle hepsini tek tek kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelimizin ilk sırasını kurmuş olduk. Tek sırada e, modeli kuruyoruz arkadaşlar. E, şimdi araya ben bir sıra düz örgü yapacağım. E, siz isterseniz birkaç sırada yapabilirsiniz arasını arkadaşlar. E, bu şekilde sık oldu çünkü yine e, modelimi göstereceğim e, videomun sonunda. Şöyle düz olarak hepsini örüyorum bir sıra. dört tane ördük. Bakın e, buradaki popcornların başında tek bir tane ilmeğimiz var. Onu alıyoruz. Daha sonra tekrar dört tane. Bu şekilde sayarak da devam edebilirsiniz ama zaten ilmekler kendini gösteriyor. Buradan bir tane alıyorum. Daha sonra dört tane. Şimdi ben burayı bir sıra düz örgü yapayım. Daha sonra bir üst sıradan tekrar model kurmayla devam edelim. Evet arkadaşlar, modelden sonra bir sırada düz örgü yaptım. Şimdi tekrar model kuracağım. Hemen dört tane örüyorum. Sıra başından düz örgü yapıyorum. Şöyle başta dört tane düz örgü yaptık. Yine alttaki modelin üzerine denk gelecek şekilde bir tane tığımın başına doladım. Arkaya geçerek bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi kapattım. Tekrar tığımın başına doladım. Aynı yere batıyorum. İkisini birlikte kapattım. Aynı yere batıyorum. İkisini birlikte kapattım. üç oldu.
dört ve şöyle beş. beşe tamamladım bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tanesini birlikte kapatıyorum ve kilitliyorum. Bu şekilde kilitledim. Şimdi sıradaki ilmekten devam ediyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört tane araya boş örgü yaptım. Düz örgü yaptım. Tığımın başına ipimi doladım. Sıradaki ilmeğe iki defa tek seferde kapattım. İki ilmeğimi tekrar doladım. İki ilmeğimi kapattım. Tekrar doladım. İki ilmeğimi kapattım. dört oldu. Şöyle bakıyorum beş. Evet, beş tane yapıyorum. Ve hepsini birlikte kapatıyorum. iki, üç, dört, beş. Kilitledim. Tekrar sıradaki ilmekle devam ediyorum. Bu modeli isterseniz arkadaşlar şöyle iki e, popcorn'un arasına da denk getirebilirsiniz. O şekilde de güzel olur. E, bir gün farklı bir rengiyle e, inşallah o şekilde de bir çalışma yapalım. Yapıp hazırlayayım sizler için inşallah. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte kapatıyorum ve kilitledim. Şimdi buradan sıradaki ilmekle devam ediyorum arkadaşlar. Tığımın başına dolamadan düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın kendiliğinden oluşuyor. Şöyle birkaç sıra ilerletmiş halini hemen paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Evet, bu şekilde şöyle iki, dört, beş sıra beş model yapmışım. Aralarda bir sıra bıraktım. Bu şekilde tam üst üste denk geldi arkadaşlar. Dediğim gibi arasına birkaç sıra düz örgü yapabilirsiniz ama mutlaka bir sıra gitmek gerekiyor. Üst üste denk gelmesi için. Şöyle aralarına da yapabilirsiniz. Dediğim gibi modeli istediğiniz gibi farklı yorumlayabilirsiniz. Modelimiz bu şekildeydi. Bugünkü modelim çok farklı, çok da güzel bir modeldi. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Böyle arka tarafa da çok kolaylıkla geçmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arka kısmı da bu şekilde. Şöyle merak edenler için. Bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. İstediğiniz yere uygulayabilirsiniz. Size kalmış. Modelimizin anlatımı ve ilerlemesi bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.